Evet, selamun aleyküm arkadaşlar. Bayram Özendi YouTube kanalıma hoş geldiniz sevgili dostlar. Konumuz dua. Dua her insanın için bir sığınaktır. Dua ihtiyacın anahtarıdır. Allahu Zülcelal kullarının kendisine dua etmelerini, ihtiyaçlarını arz etmelerini çok sevmektedir. Onun için bir ayeti kerimede bana dua edin, kabul edeyim. Mü'min suresi 60 buyurmuştur. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem de bir hadisi şeriflerinde dua ibadetin iliğidir buyurmuştur. Ebu Hazım radıyallahu anh da dua etmekten mahrum kalmam, duamın kabul edilmesinden mahrum kalmamdan daha kötüdür demiştir. Onun için insan samimi olarak daima Allahu Zülcelal'a dua etmeli, ihtiyaçlarını ona arz etmelidir. Duayı terk etmenin kötülüğü. Allahu Zülcelal'a dua etmek suretiyle ihtiyaçlarımızı arz etmekten hiçbir zaman geri kalmamamız lazımdır. Çünkü kullarının ihtiyaçlarını ancak o yerine getirebilir. Allahu Zülcelal bir ayeti kerimede dua etmeyi terk edenleri kötülemiş ve şöyle buyurmuştur. Onlar ellerini kapalı tutarlar, Allah'ı unuturlar. Allah da onları unuttu. Tövbe suresi 47 numaralı ayeti kerime. Diğer bir ayeti kerimede ise dua ettiğin zaman sıkıntıda kalana icabet eden ve sıkıntısını gideren kimdir? Ne az hatırlıyorsunuz. Neml suresi 62 buyurmuştur. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir hadisi şeriflerinde Allah kendisinden bir şey talep etmeyen kimseye gazaplanır. Ebu Yezid-i Bestami radıyallahu anh demiştir ki ben bir gece Allahu Zülcelal'a dua ettim. Dua ederken aşırı soğuktan dolayı elbisenin kolunun içinden bir elimi çıkardım, diğerini çıkarmadım. Uyuduğum zaman elbiseden çıkardığım elimin nurla dolu, diğerini boş olarak gördüm. Dedim ki, Ya Rabbi bu hal nedir? Şöyle bir ses duydum. İstemek için çıkan el dolar, gizlenen ise mahrum kalır.
İnsan Allahu Zülcelal'a dua ederken gafletten uzak, huzurlu bir kalp ile dua etmelidir. Çünkü Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Allah kalbi gaflet içinde bulunan kulun duasını kabul etmez. Bazı kimseler Cafer-i Sadık radıyallahu anh'ın yanına gelerek bizden ne oldu ki dua ediyor fakat kabul edildiğini göremiyoruz diye sormuşlar. O da şöyle cevap vermiş. Çünkü siz hakkıyla tanımadığınız bir zata gaflet içinde dua ediyorsunuz. Onu hakikaten tanısaydınız huzurlu bir kalple ve ihlasla dua ederdiniz. O zaman duanız kabul olurdu. Rivayet edilmiştir ki Hazreti Musa aleyhisselam aciz bir şekilde Allahu Zülcelal'a dua eden bir adamın yanından geçiyordu. Onun bu halini görünce Ya Rabbi, elimde olsa bu adamın ihtiyacını görürdüm dedi. Allahu Zülcelal buyurdu ki Ya Musa, ben kuluma senden daha merhametliyim. O kulum bana dua ediyor ama kalbi koyun sürüsündedir. Kalbi benden başka bir tarafta bulunan kulumun duasını kabul etmem. Hazreti Musa aleyhisselam adamın yanına gidip bu durumu anlatınca adam kalbinden her şeyi çıkarıp samimi bir şekilde Allah'a dua etti ve duası kabul oldu. Duanın kabul olması için insan özellikle haram yiyeceklerden uzak durmalıdır. Çünkü Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir hadisi şeriflerinde vücudunu helalla besle, duan kabul olsun buyurmuştur. Buna bakarak hiç kimse dua ediyorum ama kabul olmuyor demeyip hatayı kendinden aramalıdır. Nitekim rivayet edilmiştir ki İbrahim bin Ethem radıyallahu anh bir gün Basra sokaklarında dolaşıyordu. İnsanlar etrafında toplanıp Ya İbrahim, Allahu Zülcelal dua edin kabul edeyim buyurduğu halde biz dua ediyoruz ama karşılığını bulamıyoruz dediler. İbrahim bin Ethem onlara dedi ki ey insanlar, 10 şeyden dolayı kalbiniz ölmüş, duanız nasıl kabul olsun? Daha sonra bu 10 şeyin ne olduğunu şöyle açıkladı. 1. Allahu Zülcelal'ı biliyorsunuz ama onun hakkını vermiyorsunuz. 2. Kur'an-ı Kerim okuyorsunuz ama onun manasına göre amel etmiyorsunuz.
3. Şeytanın düşmanlığını biliyorsunuz, dilinizle söylüyorsunuz ama onun peşinden gidiyorsunuz. 4. Biz Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in ümmetindeniz diyorsunuz ama onun sünnetine göre amel etmiyorsunuz. 5. Cenneti istiyorsunuz ama onun gereğini yapmıyorsunuz. 6. Cehennemden korkuyorsunuz ama kendinizi bile bile cehennem ateşine atıyorsunuz. 7. Ölüm vardır diyorsunuz ama hiçbir hazırlık yapmıyorsunuz. 8. Daima başkalarının hataları ile meşgul oluyorsunuz ama kendi hatalarınızı görmüyorsunuz. 9. Allahu Zülcelal'in nimetlerini yiyorsunuz ama ona şükretmiyorsunuz. 10. Ölülerinizi ellerinizle götürüp kabre koyuyorsunuz ama bundan ibret almıyorsunuz. Şimdi İbrahim bin Ethem'in bu sözlerine bakarak herkes kendisine çeki düzen vermelidir sevgili dostlar. Duanın fazileti. Her ne durumda olursak olalım daima Allahu Zülcelal'a dua etmemiz lazımdır. Allahu Zülcelal bir ayeti kerimede eğer kullarım beni senden sorarlarsa şüphesiz ki ben çok yakınım. Dua edenin duasını dua ettiğinde kabul ederim. Bakara 186. Diğer bir ayeti kerimede ise Rabbinize yalvara yalvara gizlice dua edin. Araf suresi 55 buyurmuştur. Yahya bin Muaz radıyallahu an şöyle dua ediyordu. Ya Rabbi, ben asi bir kulum, sana hangi yüzle dua edebilirim? Ama sen kerimsin, nasıl olur da sana dua etmem? Salih Mürri radıyallahu an bir kimse ısrarla kapıyı çalarsa bu kapının açılması ümit edilebilir dediği zaman Rabiatül Adviye'ye ona dedi ki bu sözü ne zamana kadar söyleyeceksin? Bu kapı ne zaman kapandı ki açılsın? Bu söze hayran kalan Salih Mürri kendisini kastederek cahil şeyh Rabiatül Adeviye için alim demişti. Netice olarak duayı terk etmenin Allahu Zülcelal'ın rızasına giden cennet yolunun üzerinde bir engel olduğu. Allahu Zülcelal'a dua edip ihtiyaçlarımızı ondan istemenin de cennet yolunun üzerinde bir rehber olduğu anlaşıldı.
Onun için mümin olan kimse dilini duadan ayırmamalıdır. Bir kulun dua etmesi Allahu Zülcelal'in çok hoşuna gitmektedir. Rivayet edilmiştir ki Said bin Kettan radıyallahu anh'a bir gece rüyasında Allahu Zülcelal'i görmüş ve Ya Rabbi, nice zamandır sana dua ediyorum ama icabet buyurmuyorsun demiş. Bunun üzerine Allahu Zülcelal buyurmuştur ki ey Said, sesini duymak hoşuma gittiği için icabet etmiyorum. İşte Allahu Zülcelal dua eden kuluna böyle lütuf ve kerem ile muamele etmektedir. Bundan kendimizi mahrum etmememiz lazımdır. Yine rivayet edilmiştir ki Ebu Osman Nehdi hastalanmıştı. Hasan-ı Basri onun ziyaretine gitti. Bir ara ya Eba Osman, bize dua et, hastanın duası makbuldür dedi. Eba Osman Allahu Zülcelal'e hamd etti. Bir ayeti kerime okudu. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme salavat getirdi. Daha sonra elini açtı, biz de açtık, dua etti. Ellerimizi indirdiğimiz zaman şöyle dedi. Size müjdeler olsun. Vallahi Allah duamızı kabul etti. Hasan-ı Basri bunun için Allah'a yemin mi ediyorsun diye sorunca Eba Osman dedi ki evet, yemin ediyorum. Nasıl etmeyeyim ki? Sen bana bir söz söylediğin zaman kabul edip onun doğruluğunu tasdik ediyorum da Allahu Zülcelal'in bana dua edin, duanızı kabul edeyim emrinin doğruluğunu niye tasdik etmeyeyim? Onun yanında ayrılınca Hasan-ı Basri o benden fakih, alim çıktı dedi sevgili dostlar. Evet, ne olursa olalım duayı elden bırakmamamız lazım. Tabii ki önce güzel bir tövbe istiğfar etmek suretiyle Allahu Teala'dan duamızı etmemiz lazım. Ellerimizi açıp Allah'a yalvarmamız lazım. Önce günahlarımızın affı için dua etmemiz lazım. Çünkü biliyoruz ki biz bu dünyada imtihan için yaratıldık. Allah'a kulluk etmek için yaratıldık sevgili dostlar. Allah'ın rahmeti, bereketi hepimizin üzerine olsun. Allah'a emanet olun. Bayram özendi YouTube kanalımı izlemeyi, beğenmeyi, yorum yapmayı, abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Şu abone olun bana ne olursunuz. Abone olun arkadaşlar, abone. Bu güzel kardeşinize abone olun. Aşağı yukarı 1500'ün üzerinde videolarım var. Çok güzel videolar çektim. İzleyin.